Dur lan şey izleyecek biz. Nereye geldik amına koyayım? Assassin's Creed izleyecektik. Şimdi Ubisoft'un TR sayfası falan açılmış ya Eray Bey. Şimdi bu bilgiler genelde sizde var.
Evet tabii. Evet. Aha.
Bu oyun Türkçe geliyor mu?
Kanka Türkçe gelmiyor oyun maalesef.
Ciddi mi diyorsun lan?
Vallahi ciddi gelmiyor.
Niye?
Arayayım mı?
Bir ara.
Arayayım.
Niye Türkçe gelmiyor ki?
Sorularınız varsa hemen şey yapalım. Alalım.
500 TL oyun. Allah Allah. TR fiyatları açıklandı. 500 lira diye mi açıklandı? Türkçe altyazı gelsin. Zaten biz dublaj bir şey istemiyoruz.
Baba adam galiba uyuyor ya, dur. Çalıyor biraz daha.
236, 260 lira. 260 standart edition'ı, 500 de şeydir işte. Valhalla edition'ı.
Kanka adam uyuyor galiba. Ben yarın sorarım.
He tamam.
Ama ben üzüldüm açık. Ben buradan konuşayım mı?
Bir konuş ya, bir seslen ya.
Ben buradan Ubisoft'a sesleniyorum. Yani sonuçta biz de bu oyunu oynuyoruz. Yayınlarımızda olsun. Ondan sonra birçok oyuncu olsun. Ayıp ettiniz bence.
Peki Ubisoft derse şu an İngilizce öğren kardeşim, global dil.
Ya İngilizce öğren derse de please, please language Turkish.
Canın istemiyor.
Okay? Please. And bir dakika. Çeviri. Ayıp. You shame.
And you shame mi?
Ne?
Ok boomer yazdılar herhalde.
<laughs> Bunları diyorum. Bence ayıp.
They are heartless.
Bunlar Allahsız diye başladı.
Baba ne diyor?
Kanka
Tövbe tövbe, kapat şunu kanka ya.
bir şey diyeceğim dur. Ya, Türkçe altyazı sen amına koyayım salladın bize, burada şey yaptın bak, laf ettirdin. Altyazılı.
Baba. Ulan amına koydum, YouTube'da altyazılı diye ne yapacak?
They are heartless,
Oyun öyle mi çıkacak?
Sus sus.
godless barbarians.
Senin dini imanı yoktu.
Ne oluyor oğlum? Peki bu grafikler ne?
Klasik ya.
Sinematik grafiği ama ya. Değil mi? Gameplay değil.
They murder and kill blindly.
They scar the lands of England. Lands they will never defend, never love. The time has come to speak to them in a language they will understand.
Oh, somebody tell me. Answer if you can. Oh, somebody tell me.
Shield.
What is the soul of a man?
Oy. Oy. Hayır.
Odin is with us!
Ah! İçim şey oldu ya. Oo!
What is the soul of a man?
Ne diyorsun? Valhalla!
Destekleyin beni.
Ne diyor? Hemen o ön sipariş ver ve ilave göreve erişim kazan. The Way of the Bird. Ne bu peki? Ön sipariş. Bakalım bir ne kadarmış lan harbiden.
Kanka.
Valhalla.
Epic Games'te mi var oyun?
Wow. Ha. Epic Games Store diyor.
Epic Games var ya çalışıyor ha.
Şimdi satın al diyor Epic Games'te. Neyi bakalım?
Abi lütfen oyun böyle olsun ya.
Standardı 270 lira.
Hani
Ultimate'i 495 lira. Ana oyun sezon kartı ve Ultimate paket var diyor.
bu oyun Steam'de yok mu?
Valhalla. Steam'de de olur herhalde ya. Belki daha sonra olur. Belki bakalım bir.
269 lira mı?
Ne?
269 lira ya.
Assassin's Creed Valhalla. Yok.
Baba Ubisoft Steam'e satmıyor artık. Macau açıkladı bak.
Öyle mi?
Aha.
Aa, bende Odyssey varmış kütüphanede. Aa, bunu bana göndermişlerdi, değil mi?
Kanka sana attı ya biri. Şey gönderdi ya sana. Ulan çocuğun ismini unuttum bak ya. Neydi lan?